Nerede kaldı bu çocuk ya? Zar zor izin aldık zaten, hala gelmemiş. Çantamı koyayım bari ya. Allah Allah. Ha, geldi.
Ben geldim.
Ne yapıyorsun aga?
İyi.
Oo, agam benim be.
Nasılsın?
İyiyim vallahi, zar zor izin aldık zaten.
Annem izin vermedi ya. Zar zor geldim ben de.
Oo, akşam olacak gibi ya. Hadi çadır kuralım.
Biz Yerlerimizi ayarlayalım.
Bence de. Oh, çok güzel oldu ya. Yorulduk ha.
Bence de. Yorulduk ya. Artık bence yatalım. Hadi o zaman. Ah! O ses neydi?
Ne oluyor ya?
Bir ses geldi.
Lan ev yıkılmış.
Lan ev yıkılmış.
Ah. Ah, kafam. Kafama yıkılmış bir tanesi. Ah.
Gel.
Ah, kafam. Kafam acıyor.
Bir ses daha geldi.
Lan o ses neydi? Ah, kafam hala acıyor. Of.
Gel, gel, gel bakalım ya.
Bence de. Oğlum bu ses ne ya?
Ne oluyor ya? Koş!
Ah, ah. Ali beni bekliyor. Ali. Ah, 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 oh.
Lan korktum. O neydi?
Kafamı çok pis vurdum yere. Ne oldu?
Onu takma, gel, bir şey var burada, yıldırım çarptı.
Ya kafam kırıldı diyorum, sen bana şey yapıyorsun ya.
Bu da ne ya? Bu da ne? Ah! Ne oluyor? Ya bu ne? Dur bir inceleyelim.
Ya
Ya ne yapıyorsun? Bunu araştıracaktık.
Ya bak işte şöyle araştır ya.
Üzerine değişik yazılar verdi. Belki lanetli bir şeydir.
Al al işte. Ne laneti ya?
Baksana orada simge var bir tane, bu simge ne?
Ne bileyim ben, Allah'ın simgesi.
Ne? Ya ne yaptın?
Ya.
Bu işimize yarayacaktı.
Ya yürü git, yürü git. Ne işe yarayacak bu?
Önemli şeyler vardı.
Ya ne önemlisi ya?
Ya belki işimize yarayacaktı.
Ya ne işimize yarayacak, yok silüet yok mu? Allah Allah.
Ben demiştim burası lanetliydi.
Lan! Tövbe estağfurullah. Lan!
Ben demiştim bu lanetli.
Eşhedü en Ne ses geliyor ya? Allah. Lan!
Yok olmuş. Ben sana demiştim, niye yıkıyorsun?
Oğlum ne bileyim ben ya. Saçma saçma bir şey. Neyse.
Gelsene. Ne? O neydi Şükrü? Gel Şükrü.
Ne oldu?
Bir ses geldi buradan. Al taşı.
Sen şu taşı.
Bilmiyorum ki.
Lan.
O da neydi? Bir şey geçiyor ama buradan ya. Şükrü senin... Ne oluyor? Lan bana ne oluyor? Aa! Bana bir şey oluyor. Bana bir şey oluyor. Aa! Abi çocuk nereye kayboldu? Şurada bir yerde mi ya? Yoksa ben mi göremiyorum? Lan! Şükrü ne yapıyorsun? Hayda abi, bu çocuk ne yapıyor burada? Sanırım kafayı yemiş ya.